Konu komşuya muhtaç olma. Sağdan soldan matkap arama. Usta çağırıp parandan olma. Kendi evinin ustası sen ol. İşte sizlere tanışma kampanyası. İster evinizde kullanın, ister işinizde. İşte üstün Alman tasarım şarjlı matkap. Herkes tanışsın diye akülü matkaba iki tane beş amper Lion aküsüyle ekranda gördüğünüz özel kampanya fiyatından sahip olabilirsiniz. Bir defa alın, yıllar boyunca kullanın, evinizde yapacağınız her tadilat işleri için kullanacağınız matkabınız sayesinde hiç zorlanmadan kolaylıkla tüm işlerinizi bir çırpıda yapacaksınız. Üstelik bir başkasından yardım alma gereksinimi de ortadan kaldırmış olacaksınız. Matkabımız iki vitesli olup yapacağınız işe göre hız ayarını seçebilirsiniz. Alüminyum vites kutusu ısıyı daha hızlı dağıtarak matkabınızın ömrünü uzatır. Sert malzemelerdeki zorlu işler ve büyük çaplı delikler için yüksek tork gücüne sahiptir. Farklı bağlantılarla çeşitli malzemelere mükemmel vidalama ve delme işlemleri için ayarlanabilir on sekiz tork ayarına ve kolay uç değiştirmek için metal ön kovanlı anahtarsız otomatik mil kilitli on milim çelik mandrene sahiptir. Üstün Alman teknolojisi şarjlı matkap size bir telefon kadar yakın. Şarjlı matkabımız aşırı yük koruması sayesinde zorlamalarda, sıkışmalarda kullanıcı güvenliği ve makinenin zarar görmemesi için otomatik kapanır. Tetiğe tekrar basıldığında çalışmaya başlar. Ürünün hafifliği ve rahat kullanım için titreşimi emen kauçuk kaplı kabzası, beton, ahşap, metal ve plastikte delme ile her türlü vidalama uygulamasında üstün kontrol ve hassaslık sağlar. Şarjlı matkabın kompakt tasarımı tek elle kullanıma imkan sağlar. Kayar akü sistemi ile kolay ve güvenli bir şekilde akü değiştirebilirsiniz. Özel taşıma çantası ile alet ve aksesuarları temiz ve güvenli bir şekilde saklayabilirsiniz. Üzerinde bulunan entegre L E D ışığı sayesinde karanlık alanlarda bile rahatlıkla çalışma imkanı bulacaksınız. Şarjlı matkabın kompakt tasarımı tek elle kullanıma imkan sağlar. Kayar akü sistemi ile kolay ve güvenli bir şekilde akü değiştirebilirsiniz. Özel taşıma çantası
Olabilirsiniz. Kıymetli dostlar, setin içerisinde olmayan yok. Bakın, tamir işlerinizde, matkapla yapacak olduğunuz işlerinizde size lazım olan, ihtiyacınız olan her şey burada. Bakın, ahşap delme uçları, demir delme uçları hepsi bu setin içerisinde. Onlarca, onlarca tornavida ucu, yıldızı düzü hepsi bu setin içerisinde. Lokma uçları yine bu setin içerisinde ve yine ürünümüz çift batarya. elli sekiz watt gücünde taş gibi bir matkap gönderiyoruz sizlere. Boşuna demiyoruz. Üstün Alman dizaynı Hoffman'la tanışacaksınız. Efendim, bataryalarımızın Hızlı şarj özelliği var. Hemen şarja taktığınız zaman, şurada görmüş olduğunuz şarj aletine taktığınız zaman çok hızlı bir şekilde şarj ediyor. Bir tane değil, kutunun içerisinde iki tane Lion batarya gönderiyoruz sizlere. Bitti mi? Bitmedi. Ürünün kullanma kılavuzu da çantasının içerisinde yine sizlere geliyor. Ürün kapınıza nasıl geliyor? Bakın şu şekilde. Hofmann güvencesiyle, Hofmann garantisiyle özel çantasının içerisinde, ambalajının içerisinde kapınıza kadar göndereceğiz. Üstün Alman dizaynı Hofmann'dan muhteşem bir set. Tam seksen dört parça darbeli matkap seti. Çift kademe devir ayarı, çelik madran, led aydınlatma ışığı, elli sekiz watt çift liyon batarya, hızlı şarj özelliği, uzatma ahtapot ucu, demir, ahşap delme uçlarından lokma uçlarına, tornavida uçlarına varana kadar eksiksiz bir set. iki yıl garantili. Özel çantası içerisinde kapınıza kadar gönderiyoruz. İster nakit, ister kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Üstün Alman dizaynı Hofmann seksen dört parça darbeli matkap setine şu anda ekranda görmüş olduğunuz özel kampanya fiyatından sizler de sahip olabilirsiniz. Çatı tamiratı işleri yapanlar, özellikle ustalarımıza tavsiye ediyorum. Bakın, esnaf için de gerçekten çok kullanışlı bir makine. Sadece ev kullanımı için değil. Sevgili izleyicilerimiz, kış ayları yaklaşıyor. İşte kış aylarının en sevilen yiyeceklerinden bir tanesi Bursa'mızın dünyaca meşhur İznik kestanesi. Ünü Bursa'dan tüm dünyaya yayılan, tadına doyum olmayan, herkesin ah şimdi olsa da yesek dediği meşhur İznik kestanesi. Çoluk çocuk afiyetle tüketin diye, gram gram değil tabak tabak pişirin diye. İster sobada, ister fırında, ister tavada. Ekran altındaki numaralardan hemen arayın. Bu kampanyamızdan sizler de faydalanın. Değerli izleyicilerimiz, misafirleriniz geldiğinde onlara bol bol ikramda bulunun. Çaylarınızın yanında en güzel kuru yemiş. Bakın tam üç kilo gönderiyoruz. Meşhur Bursa kestanesi. Kabuğu ince, içerisi tam dolu ve içerisi bembeyaz. Lezzetine doyum olmuyor. Kestane aynı zamanda biliyorsunuz ki bir vitamin deposu. Kestanenin en güzeli, en lezzetlisi. Çocuklarınız, torunlarınız evde bayram etsinler. Gramla değil, avuç avuç, tabak tabak kestane yesinler. Kış aylarının vazgeçilmezi. Hele ki sobanız varsa, sobanın üzerinde çayı demlediniz, yanına da koyacaksınız bu kestaneyi. Ama hangi kestane? Bursa'mızın dünyaca meşhur İznik kestanesi.
Kestanenin en güzeli, en lezzetlisi ve sobanın üzerinde kavurup afiyetle çayınızla birlikte yiyeceksiniz. Ben de evimde soba yok diyorsanız tüpün üzerinde, ocağın üzerinde tavada.